İyi günler arkadaşlar, Kafa Dengi Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz altıncı sınıfın ikinci ünitesine ait olan sindirim sistemi konusu. Arkadaşlar, bizim yaşamımızı sürdürebilmemiz için besinlerden enerji sağlamaya ihtiyacımız var. Bu besinlerden enerji sağlayabilmemiz için besinlerin sindirilmesi gerekiyor. Peki bir besinlerin sindirimi nasıl gerçekleşiyor? İlk önce bunu kabataslak şöyle e, şematize ettim. Besin sindirilir. Artık o sindirilmiş besindir. Sindirilmiş besin demek kana karışabilecek besin demektir. Sindirilmiş besin kana karışır. Kanla birlikte sindirilmiş besinler taşınarak hücrelere gelir ve hücrelerde bu besinlerden arkadaşlar enerji sağlanır. Besinlerin sindirim sisteminde kana karışabilecek kadar küçük hale gelmesidir sindirim. Şimdi sindirimin amacının ne olduğunu gördük. Peki sindirim olayı nasıl gerçekleşiyor? Arkadaşlar, sindirim iki şekilde gerçekleşir. Bir kimyasal sindirim, bir de fiziksel sindirim adı altında iki şekilde gerçekleşir. Besinlerin çiğneme ve kas hareketleriyle leri ile küçük parçalara ayrılmasıdır. Ayrılması. Oysa ki kimyasal sindirimde adı üstünde kimyasal sindirim enzimler söz konusudur arkadaşlar. Enzim adı verilen salgılar yardımıyla, enzim adı verilen salgılar yardımıyla yapısal değişikliğe uğrayarak küçük parçalara ayrılmasıdır. Burada önemli bir nokta var. Tüm salgılar enzim değildir arkadaşlar. Kimyasal sindirim gerçekleşmesi için bu salgıların enzim olması gerekiyor. Peki kimyasal sindirimin gerçekleşmesinde rol alan enzimler nelerdir? Tükürük içerisinde yer alan enzimler ağızda.
Tükürük içindeki enzim, mide asidi içerisindeki enzimler ve pankreas öz suyu içindeki enzimler diye kısaca yazıyorum. Arkadaşlar, ağızdan salgılanan tükürük içerisindeki enzimler, mideden salgılanan mide asidi içerisindeki enzimler ve pankreastan salgılanan pankreas öz suyu içerisindeki asitler kimyasal sindirimin gerçekleşmesini sağlar. Ve burada önemli bir nokta var. Fiziksel sindirim kimyasal sindirimi kolaylaştırır. Yani enzimlerin işlevinin daha iyi yapılabilmesi için besinlerin parçalanması, küçük parçalar haline gelmesi çok önemlidir. Bundan dolayı eğer sindirim sistemimizi yormak istemiyorsak besinleri güzelce çiğneyip ondan sonra yutmalıyız. Evet, şimdi peki bu sindirimi gerçekleştiren organlarımız neler? İlk yapı ağız. Arkasından yutak, sindirim sistemi organlarımızdan yemek borusu, mide, ince bağırsak ve burada kalın bağırsağı görüyoruz. En son anüs kısmı yer almakta. Arkadaşlar, sindirim sistemi yapı ve organlarımız bunlar ama sindirim sistemine yardımcı olan organlarımız da var. Bunlar karaciğer ve pankreastır. Bunlar yardımcı organlar. Karaciğer yardımcı organ. Ve şurada pankreas görüyoruz. Bu da bu organlar sindirime ürettikleri salgılarla yardımcı olurlar. Şimdi en baştan başlıyorum. Ağızdan başlıyoruz. Ağızda dişler yardımıyla besinler mekanik olarak, yani fiziksel olarak sindirilir. Aynı zamanda tükürük içerisindeki enzimler yardımıyla da kimyasal olarak sindirilerek yutağa gönderilir. Arkadaşlar, yutakta sindirim gerçekleşmez. Sadece besinlerin yemek borusuna iletilmesi sağlanır. Yemek borusunda da sindirim gerçekleşmez. Yemek borusu da besinleri mideye iletimini sağlar. Midede hem fiziksel sindirim hem de kimyasal sindirim her ikisi de gerçekleşir. Midede kaslar kasılıp gevşeyerek Besinlerin fiziksel olarak parçalanmasını sağlar arkadaşlar. Midenin salgıladığı mide asidi de proteinlerin kimyasal sindiriminin başlamasını sağlar. Arkasından ince bağırsağa giden besinler ince bağırsakta kimyasal olarak sindirilirler. Çünkü ince bağırsağa pankreastan pankreas öz suyu gelir. Pankreas öz suyu ince bağırsağa geldiğinde bu pankreas öz suyun içerisindeki enzimler proteinlerin, karbonhidratların ve yağların kimyasal sindirimini sağlar. Bakın, proteinlerin kimyasal sindirimi midede, karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlamıştır. Yağların kimyasal sindirimi de ince bağırsakta başlar. Ve bütün besinlerin sindirimi ince bağırsakta son bulur arkadaşlar. Aynı zamanda ince bağırsakta emilim de gerçekleşir. Emilimin ne olduğunu bir sonraki kısımda size anlatacağım. Geldi sıra kalın bağırsağa. Kalın bağırsakta da e, su, mineral ve vitaminlerin emilimi kalın bağırsakta gerçekleşir ve sindirim sonucunda oluşan atık maddeler anüsten vücut dışına gönderilir. Evet, burada e, bu şekil üzerinde arkadaşlar şunu göstereceğim. Ağız. Ağızda hangi besinin kimyasal sindirimi başlıyordu? Karbonhidratların kimyasal sindirimi başlar. Peki proteinlerin kimyasal sindirimi nerede başlıyor? Mide. Proteinlerin başlar. Yağların kimyasal sindirimi de ince bağırsakta. Ve belirtelim, yağların başlar şeklinde. Arkadaşlar, ağızda fiziksel ve kimyasal sindirim gerçekleşir. Midede fiziksel ve kimyasal sindirim gerçekleşir. İnce bağırsakta da fiziksel ve kimyasal sindirim gerçekleşir. Burada şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum size. Buradaki kimyasal sindirim pankreastan gelen enzimler sayesinde gerçekleşir. Fiziksel sindirim de karaciğerden gelen salgı sayesinde gerçekleşir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde size anlatacağım. Burada da hatırlatmış olayım. Evet arkadaşlar, sıra geldi emilim konusuna. Emilim neydi? Sindirilmiş besinlerin Kana geçmesi şeklinde pratik olarak ifade edilebilir. Emilim gerçekleşen organlar kalın bağırsak ve ince bağırsaktır. İnce bağırsak ve kalın bağırsakta emilim gerçekleşir. İlk önce kalın bağırsağı söyleyeceğim çünkü ince bağırsakta açıklamak istediğim başka konular da var. Kalın bağırsakta posa içinde kalan su, vitamin ve minerallerin emilimi gerçekleşir. Posa içinde ne, posa nedir arkadaşlar? Sindirim sonucu oluşan atık maddelerdir. İnce bağırsağın yapısında villüs, villus, şuraya da yazıyorum, adı verilen yapılar vardır. Ee, iç yüzeyinde yer alırlar. Bakın ince bağırsağın iç yüzeyinde yer alırlar bu villüsler. Bunlar ince bağırsaktaki emilim yüzeyini arttırırlar kıvrımları ve çıkıntılarıyla arkadaşlar. Kabarcık şeklindedir bu çıkıntılar. Bu çıkıntılar yardımıyla sindirilmiş besinleri emerek kana karışmasını sağlarlar. Yapısındaki villüs sayesinde sindirilmiş besinlerin emilimi gerçekleşir diyoruz. Söylediğim gibi ince kabarcık şeklindeki çıkıntılardır ve bunlar emilim yüzeyini arttırır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önce de bahsetmiştim sindirime yardımcı organlardan, sindirim sistemi yapı ve organlarını anlatırken şema üzerinde. Neydi bizim sindirime yardımcı organlarımız? Karaciğer ve pankreastı. Arkadaşlar yağların sindirimi için gerekli safra salgısını üretir karaciğer. Bu salgı safra kesesinde toplanarak buradan ince bağırsağın ilk bölümü olan on iki parmak bağırsağına geçer. Burada yağların fiziksel sindirimine yardımcı olur. Burada özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Tüm salgılar besinlerin kimyasal sindirimini sağlamaz. Besinlerin kimyasal sindiriminin sağlanması için o salgıların içerisinde enzim olması gerekir. Örneğin karaciğerin bu salgıladığı salgı bir enzim değildir. Bu safra salgısı yağların fiziksel sindirimine yardımcı olur. Kimyasal sindirimi değil bakın. Yapı değiştiren bir durum söz konusu değildir. Bir diğer sindirime yardımcı organımız pankreastır. Pankreas, pankreas öz suyu salgılar. Bu pankreas öz suyu işte enzim içerir. Enzim içerdiğinden dolayı e, kimyasal sindirime yardımcı olacaktır. Evet, bu enzim sayesinde karbonhidrat, protein ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.